Çekimde miyiz? Ah pardon. Arkadaşlar. Heh, bir anda dalmışım. Ee, şimdi zaman uyumu derken uyuma takılı kalmışız herhalde biraz. Arkadaşlar biz insanlar e, uyum istiyorsak zamanlar da istiyor uyum. Bizim de farkımız var diyor sizlerden diyor. Peki bakalım. Peki bu zamanlar, bu zaman bağlaçları nasıl bir uyum istiyor? Ona bakalım. Ne dedik? Present'larla future'lar e, Tellioğlu dedik. Bunlar ayrı. Bunlar kendi aralarında daha iyi anlaşıyor. Ha, bunlar kendi içinde de alıp veremedikleri e, maddeler var. Onlara da bakacağız. Detaylar var. E, Seferoğulları, past yapılar, onların da kendi içerisinde anlaşamaz, anlaşamadıkları var ama bunlar da kendi içlerinde daha iyi anlaşıyorlar. Onlar ayrı, bunlar ayrı. E o zaman e, ne diyeceğiz? E, present zaman bağlaçları kesinlikle yüzde yüz zaman uyumu dedik. Şöyle aa, ne diyelim? Yüzde yüz ups, zaman uyumu olacak. E, Tellioğullarıyla Seferoğulları ayrı takılacaklar diyor sana. E takılsınlar o zaman. Her zaman bağlaçların sağındaki cümle bizim için e, önemlidir. Yani sağındaki cümle bunlara bağlıdır diyelim. Bula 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 olduğunda, olurken, olduktan sonra, e sonra, bu da kendi kendine takılan bir cümle. Bağımsız. Bu da buna bağımlı. Her zaman sağına bakılır. Eğer present kullanıyorsak, e, Tellioğullarından present'lar varsa, e, yine Tellioğullarından e, present da olabilir ya da future da olabilir. E peki, e, Seferoğulları varsa, Seferoğullarından past beyefendi varsa yine past ve türevleri de olabilir. Bunlar, bunlar kendi içinde, bunlar da kendi içinde uyumludur dedik. Zaten e, biz zamanları görürken e, present, işte future ve past yapıların içerisinde hangi e, yapılar var onları görmüştük. E, present dediğiniz zaman o maddeler aklınıza gelsin. O alt dallar aklınıza gelsin. Future dediğiniz zaman o alt dallar aklınıza gelsin. Yine aynı şekilde past dediğinizde de o alt maddeler aklımıza gelsin diyoruz. Peki arkadaşlar, Geniş bir ailemiz var ya da yok. Ama e, ne kadar ailemiz genişse illaki kendi ailemiz içerisinde de anlaşamadığımız da var. Oluyor. Yani present'larla present'lar tamam uyumludur. Ama bunlar da yine kendi aralarında anlaşamadıkları hususlar olabiliyor. Ha, oluyor tabii ki. Ee, bazen e, arkadan dedikodular, dırdırcı teyzeler başlıyor. Veriyor fitneyi araya. Oh tamam, kenara çekiliyorlar. Biz böylesi yapılardan uzak duracağız. Tabii ki sorularda da. Ee, peki bunlar gelir. Bir de gelemeyecek olanlara da bakacağız ama şurada söylemek istediğim aa, ufak bir detay var. Arkadaşlar, özellikle when, once ve as soon as için genellikle tamamlanmış, bitmiş eylemler olabilir ya da kesinlik bildiren eylemler olabilir. Nelerdir onlar? Fiilin birinci hali, am is are, fiilin ikinci hali gibi ifadeler gelir. Tekrar ediyorum, am is are, fiilin birinci hali ee, ve was were olabilir ya da fiilin ikinci hali. Tamamlanmış. While, just as ve as de bunlar da süreklilik ister. I N G ister yanlarına. Ee, do ister present'ta kullan, ister past'ta kullan. I N G'li olsun diyor sana. Yani bunun haricindekilerini zaten ya, öncesinden de gördük. After, before'u vesaire. Ee, peki <clears throat> olamayacak olanlara bakalım. Arkadaşlar, hiçbir zaman ee, burada fiilin birinci hali varsa bağımsız cümlede have ya da has verb üç gelmez diyoruz. Ee, şunu da şöyle diyebiliriz. Bu gelmez. Asla. Ha, tabii ki e, never say never diyoruz. Asla asla deme ama e, öyle bir şey olur ki şıklarda e, present'ta past vermiş. Past'la future vermiş. Ama zaman uyumu e, sadece bir yerde var. E, bir tane şıkta var. O da fiilin birinci haliyle have has'i vermiş. Ama biliyorum ki ben fiilin birinci haliyle have has e, uyumlu değildir zaman bağlaçlarıyla ya da diğer bağlaçlarla da. E, ama öncelik bunlara aittir. Ama yok, elimde başka bir seçenek yok. O zaman mecbur bunu yapacaksınız. Tabii ki e, istisnalardan kastettiğimiz. Başka yine e, iki tane perfect yan yana gelmez. Have, has, verb üç ile Have, has, verb üç. Bunlar da bir arada kullanılmaz dedik. Past yapılardan, e, perfect'lerden bahsettik ama present olması da e, önemli değil. Past olabilir. E, şunu getirelim. Had, verb three perfect'in içerisine giriyor. Zaten e, ben giriş konusunda videosunda bir tablo çizmiştim. Orada present, future ve present'ın e, öncesi de perfect olarak yazmıştım çatısına, dikkat ederseniz eğer. E, had, verb three. Bunlar da kendi içerisinde olamaz diyoruz. Bunun haricinde perfect'lerle continuous'lar da anlaşamaz. Had, verb üç ya da buraya fark etmez. E, was, were, ing de getir. Önemli değil. Ee, şöyle diyelim. Was ve were, ing hazretleri ya da buraya getir. Was, were, ing ya da had, verb three. Bunlar aa, uyumsuzdur, uyumsuzdur diyoruz. E, aynı şekilde e, bunlarda da geçerli. Yine e, bir tarafta am, is, are, verb, ing. Diğer tarafta da have, has, verb three. Bunlar da kendi içinde uyumsuzdur diyoruz arkadaşlar. Buradaki yapılardan uzak duracağız. Yaklaşmayacağız bunlara. Bunları gördüğümüzde olamaz diyoruz. Peki başka yok mu hocam? Ver bize bilgi ver. Tamam, veriyorum. Bunların sağ tarafında future olamaz. Yani will, ben temsil olarak will yazıyorum da siz future, diğer future'lı yapılarında olmayacağını biliniz. Ee, şu will asla olmaz diyoruz. Ya da will'in past'ı would, o da olmaz. Neresine? Nerede bağlaç görürsen, istersen cümlenin başında gör, istersen ortasında gör. Nereye bakacaksın? Sağ tarafa bakacaksın. Ee, Olamaz diyoruz. Evet arkadaşlar, zaman bağlaçlarımız da bunlar. Tabii ki uymayan birkaç tane daha var. Ee, future'larla, e, will, mesela will'lerle e, continuous'lar, yani am is are, e, verb ing'ler. Bunlar da çok uyumlu değildir. Genellikle will ile fiilin birinci hali daha uyumludur. Ama e, cümle içerisinde bir zaman ifadesi görüyorsan, yani am is are verb ing'ye ait now, uh, for the time being gibi zaman ifadesi görüyorsan yapacak başka bir şey yok. Am is are verb ing kullanacaksın. Bir tarafta will, bir tarafta am is are verb ing kullanacaksın. Evet arkadaşlar, e, zaman bağlaçlarımız bunlar. Zaman bağlaçlarıyla gelmesi gerekenler ve gelmemesi gerekenleri tahtaya yazdık. Ve detayını da soru çözümü videosuna sakladık. Orada da tabii ki karşımızda buraya yazmadığımız e, ve yine karşımıza belki her sorunun çünkü ruhu farklıdır. O e, sorularda da karşımıza farklı şeyler çıkacaktır. O yüzden soru çözümü videosunu muhakkak takip edin. Arkadaşlar teori tamam güzel, aklımızda kaldı. Belki kalmayabilir de. Teori çünkü e, uçup gider. Ama önemli olan pratiktir. Bol bol pratik yapmamız lazım. Bizim pratiğimizde bu teori, bu bilgilerden feyz alarak bol bol soru çözmektir. Ha diyeceksiniz ki hocam sen soru çözerken belki dört saniye beş saniyede sorunun bütününü görebiliyorsun ama biz göremiyoruz. Bunu, bu hedefe ulaşabilmek içinse bol bol soru diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çünkü e, önünüze açacaksınız taktikleri. E, bundan dolayı da a, yani soruları istersen bir soruyu beş dakika yap. Önemli değil. on dakika yap ama o kuralları uygulamaya çalışın. E, biz soruları doğru düz okumayacağız bile. Yani e, dört cümlelik sorular da oluyor karşımıza. Gerek yok. Anlamadım ama e, kurallara göre budur. Bu varsa budur. Şu yoksa bu da yoktur gibi kullanmanız lazım diyorum. Arkadaşlar e, bu videomuz bu kadar. E, bir sonraki soru çözümü videosunu asla kaçırmayın. Takipte kalın.